Benim güzel takipçilerim, hepinize bayramın ikinci gününden selamlar, sevgiler gönderiyorum. O kadar güzel bir yerden gidiyorum ha şimdi ki sizi de göstermek istiyorum. Bir bakar mısınız? Çok dikkatli kullanmalıyım arabayı. Aslında çok güzel de gösteremiyorum. Süper. Damdan daloloy dalol, yar bakıyor damdan. O dört tepeden bakıyorsun ki marullara bakar mısınız köyün bereketlerine? Başım, aklım al başımdan daloloy dalol. Yanımdan geçen çağım.
Nereden çalıyorsunuz? Ha, çekim yaparsın Emine.
Merhaba.
Merhaba, hoş geldin.
Nasılsın? İyi misin?
İyiyim, çok şükür. Sen nasılsın?
Biz de iyi. Hanife yengemin mezarına falan çıktık Selma'yla.
Kabul eylesin, iyi bayramlar.
Hadi bakalım. Görüşürüz, iyi bayramlar. Selma, bunlar kaç kişi alamayız. Kimseye de iyilik yapmak istemiyorum Selma. Sanki birer indi dalay dalay. Ha, bu kimdir?
Muhammed
Dün bir video çektim. Öyle bir gidiyorum ki yavaş gittiğim halde sanki videoda öyle kötü ki adam seyrederken kafası da dolar döner, paylaşmadım onu. Ama bugün çok yavaş gidiyorum ve burası çok güzel bir yol. Hayden köyleri gezelim.
Ötüyor. En çok sevdiğim hayallerimden de bir tanesi böyle müzikle araba kullanmak.
Hı.
Hayallerimi tek tek gerçekleştirdim. Bir tek muhtar olma hayalimi gerçekleştiremedim. Onu da çok isteseydim asla kimse benim yanımda kazanamazdı. Asla. Dünyanın kolisini taşsa bile yok. Bunu derken inanmasın bana. Gerçekten çok şey yapmadım.
Niye inanacağım ki?
Çok güzel.
Karadeniz çok güzel.
Evet.
Biz Ecem'in şeyine gittik. Doğuya ya, Erzurum'a ya. Allah'ım ne kadar çirkin ya.
Ama Selma doğuda o Erzurum yollarda nerede güzel biliyor musun? Sonbaharda bir sarı renk oluyor, bir koyu sarı renk oluyor, bir acık sarı, yeşil kalıyor arasında. O ağaçları görsem var ya ben o zamanlar çok severim oranın doğasını.
Hmm. Ben hiç sevmedim o taraf.
<clears throat>
Mahmut abi.
Ha, hey git.
Her, her gün gelip gidiyor.
He. Nasıl öldü Nurgül öyle gencecik.
Evet.
Mekan cennet olsun.
Amin.
Allah mezarımı kazın be dostlar, belden aşağı. Mezarımı kazın be dostlar, belden aşağı. Herkese yol verelim.
Ha buradan suya gitmelerimiz.
07 be suya gitmelerimiz.
Evet.
Hep suda ne hatırlarım biliyor musun? Bir kere hepsi gitti. Çay demledik, geldiydik. Sen var mıydın bizle?
Ben yok.
Fatma, ben, çocuklar ikisi. Dayım hala gözümün önünde bize bakışları bulduk onları.
Hı.
Dayım, Mustafa abim, Ahmet amca.
Ahmet amcam suya gitti mi?
Evet o da vardı orada. Çok en son zamanlar demek. O da Mehmet amca. Ahmet amca da vardı o zaman Selma.
Hep Mehmet amcam giderdi de.
He.
Hatırlayırım. Hakikaten halbuki oradan buraya çay getirene kadar çay soğudu. Yine de mutlu oldu çay soğumuş olduğu halde ki ya bizi şey yapmak için.
Şimdi boşandı kocasından.
Ne?
Kocasından boşandı.
Kim?
Belli.
He.
Hı hı.
Olur. Ne yapacak da? Şeyde çalışıyor. Biney belediye otobüsünde her zaman.
Hı.
Hı hı. Görecek de ben bir diyecek bir deli. Tolga.
Güngör.
Tolga! Ne haber canım? Senin de, senin de. Çok güzel eviniz. Hayırlı tekrar olsun. Seni burada görmek çok güzel. İyiyiz. Annem mezarı benim yukarıda. Bu köyün başında ona uğradık geliyorum. İyi bayramlar. Hoşça kalın. Ne haber?
İyi cancağızım. Hadi bayram mübarek olsun.
Merhaba. Sağ olun.
Ne haber? İyi bayramlar Selmacığım.
İyi bayramlar.
Sizin de. İyi bayramlar.
Öpüyorum seni. Ha, buradan geçebilecek mi?
Bayramınız kutlu olsun. Ha, geçemez gideyim.
Hadi öpüyorum.
Hadi hoşça kal. Hoşça kalın. Çok yavaş gidelim. Güzel çekilsin diye. İnsanlar böyle yerleri özler de seyrederler isterim. Çünkü köyü özleyen bir sürü insan var. Ay, ay, ay. Bunların mezarlıkları nerede Selma? Kendi mezarlıkları, babalar falan. Mehmet Aga onların.
Salova'da onlar. Salova.
Ha. Ha buradan öteki bahçeye gitmelerimiz. Hey gidey. Ne kadar karabitim de o zamanlar Selma.
Ne yapacakmış?
Duyamadım.
19'da. Hoppa.
Çok teşekkür ettim. Allah razı olsun. Gel hadi eve oturalım.
Yok yok, gideceğim, gübre vurmaya çıkacağım.
Hadi sana kolaylıklar
Hadi hoşça kal, sağlıcakla kal. Bay baylar.
Teşekkür ederim.
Hoşça kal. Hadi bay bay. Sevgili takipçilerim, böyle bir video çekmek istedim size. Sizin için geldim abla yavaş yavaş. Siz de benimle beraber köyden aşağı gelin diye. Köyleri özleyenlere gelsin. Hepinize kucaklar dolusu selamlar, sevgiler gönderiyorum. Sağlıcaklar diliyorum. Her şey, her şey gönlümüzce olsun. Nice nice bayramlar nasip etsin Allah'ım. Hep birlikte güzel günlere. Evet. Şimdi burada videomu kapatacağım. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın ve dostça kalın.